Merhabalar gönül dostlarım, yayınıma, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, hayırlı geceleriniz, huzurlu geceleriniz olsun. Güzel bir geceden hepinize sevgiler, selamlar olsun. Nasılsınız? Umarım sağlıklı, huzurlu, mutlusunuzdur. Geceye özel, geceye güzel bir kahve yorumuyla sizlerle beraberiz. Her daim olduğu gibi niyetiniz niyetimdir, dileğiniz dileğimdir. Ben bakımlarımı kadın, erkek, genç, yaşlı ayrımı yapmadan zamansız zamana niyetlenerek kolektifin en yüksek hayrına olsun diye niyetleniyorum. Niyetiniz niyetimdir, dileğiniz dileğimdir. Can dostlarım, biliyorsunuz bunlar genel bakımlardır. Bireysel danışmanlık, yani özel danışmanlık ve çalışma vermekteyim. Özellikle özel çalışmalardan, özel bakımlardan alınan sonuçlar oldukça güzel ve huzurludur. Sizler de özel danışmanlık almak istiyorsanız yorumlara sabitlediğim WhatsApp numarası size özel. Bu numaradan özel danışmanlıklar hakkında bilgi alabilirsiniz. Niyetiniz niyetimdir, dileğiniz dileğimdir. Özel danışmanlıklar için 0538 312 1877 WhatsApp hattını deneyerek oradan özel danışmanlık ya da özel çalışma almak istiyorum derseniz size asistanım destek olacaktır. Geceye özel, geceye güzel bir bakım olsun diyorum ve sizlerle harf paylaşmak istiyorum. Niğde'nin N'si, U ya da Ü harfi, Adana'nın A'sı, Yozgat'ın Y'si, Edirne'nin E'si, Konya'nın K'si, Diyarbakır'ın D'si, son harfimse I, İ ve J harfi. Hadi bakalım uyumlanmaları arttırmak adına pozitif düşünceleri ve en güzeli de pozitif enerjileri yollamak. Sana özel, sana güzel gelsin. Sevgili fal sahibi, niyetini dileğini içinden geçir. Pozitif düşüncelerini de gönder. Bakımımıza başlayabiliriz. Zorluklara göğüs germeye çalıştığını görüyorum. Aslında oldukça güçlü bir yapıya da sahipsin. Ama senin bu güçlü yapın seni yormuş, seni bazı güzelliklerden, yaşamdan uzaklaştırmış. Bu yüzden de çevren tarafından soğuk gibi algılandığını düşünüyorsun. Çok da haksız değilsin.
İnsanlar seni soğuk buluyor. Sen de bu süreçte kendini tek hissediyorsun. Ama böyle süreç yaşasan bile benim bakımım geceye özel, şimdiye kadar kazandığın tecrübelerin olduğunu ve senin bu kazandığın tecrübeler senin için önemli olduğunu, senin hayat yolundaki en büyük yardımcın olacağını söylüyor. Bu süreçte kendini, özellikle kendini olumsuz düşüncelerden yardımcı olacak her şeyi kabul et. Yani kendini hem olumsuz düşüncelerden koru, hem de olumsuz insanlardan koru, hem de sana yardımcı olacak kişileri hayatına almaya çalış. Ama çabaların karşılıksız kalmayacak. Onun için çabalarının da karşılıksız kalmayacağına inanman gereken bir süreçten geçiyorsun. Koşullar değişecek. Artık bazı şeyler senin güçlü olmana gerek kalmadan kendiliğinden çözülecek. Benim bakımımda huzurlu günler var. Hem de benim bakımımda huzurlu günlerin çok yakında olduğunu söylüyor. Şu anda çektiğin sıkıntılar, şu anda bulunduğun ortam yüzünden yaşantını anlamsız, tatsız, tuzsuz bulabilirsin. Sana hiç tat vermiyor olabilir. Hatta pek çok gönül dostumun her şeyi ortada bırakıp, her şeyden vazgeçip bırakıp gitme isteği de gözüküyor. Ancak bu düşüncelerin hiçbiri sana hayır getirmez. Yarı yolda bırakmak, pes etmek sana iyi gelmez. Sana açık söylememi istersen bu düşüncelerin sana hayır getirmediğini bilmelisin. Daha mantıklı, daha planlı, hatta kendini güvende hissedeceğin düşüncelerle hareket etmen, plan yapman hem senin hayrına olacak hem de yüzünü güldürecek. Ama önümüzdeki vakitler senin için çok önemli. Önümüzdeki süreç 3 vakit.
Önümüzdeki 3 vakitte hayatına girecek önemli şeyler var. Bu şeylerden her biri hayatına düzen getirecek. Sen şu anda yapman gereken çabana, mücadelene, planlarına, kararlarına odaklanman. Ama baktığımda her şeyin gönlüne göre olacağını bilmen lazım ve kendini, yüreğini ferah tutman lazım. Bakımımda hafifçe yukarıya doğru yol alan bir şey var. Yani böyle bir şekil var ki böyle bir yol yukarıya doğru gidiyor. Yani hedeflerin için olan bu yol biraz zor. Zor. Yani kendini biraz zorlaman gerekiyor. Çaba göstermen gerekiyor. Ama bu amaç uğruna gösterdiğin çabada, gayrette her şey güzel olacak. Yani bu amaç uğruna değecek. Yani başarılı olduğunu görüyorum. İşte başarılı olduğun zaman da yolun zorluğunu unutacaksın diyorum. Yani oraya ulaşmanın, isteklerine kavuşmanın mutluluğunu yaşayacaksın can dostum. Ve ilerleyen dönemlerde senin için önemli olan, senin için değerli olan niyetlerindeki neyse, dileklerindeki neyse ona kavuşacaksın. Aldım, kabul ettim demen yeterli. Kaybettiğin bir eşyan mı var ya da bir paran mı var? Kaybın gözüküyor. Fakat sen bunun çalındığını, kayıp demeyelim de çalındığını düşünüyor olabilirsin. Fakat ben çok da çalınmış görmüyorum. Niyetlendiğin konu özel danışmanlık gerektirmiyorsa ben genel anlamda kaybettiğin şeyin hane içinde unutmuş olduğun bir yerde bulabileceğini söylüyorum. Yani bunu bulursan büyük bir rahatlama yaşayacaksın. Eğer bir kaybın varsa, sen de benim gibi düşünüyorsan özel danışmanlık almadan hane içinde olduğunu Evin içinde olduğunu bilmelisin. Hatta aramalısın. Ama aradım, bulamıyorum. Bir kaybım var. Bu para değerli bir eşya, maddi manevi değeri var ama bulamıyorum diyorsan özel danışmanlıktan benimle iletişim kurmalısın. Ama bu konuda bulma ve bulmanın rahatlığı ve peşi sırada eline geçecek imkanlar olduğunu görüyorum. Büyük bir rahatlama. İkili tarih var ama bu süreç 2 gün 2 hafta içerisinde. Ara, aradım bulamıyorum diyorsan bana ulaş. Ve bazı gelişmeler yaşayacağını söyleyebilirim. Niyetinde bir itibar, niyetinde bir kariyer, bir işte üstünlük, üstünlük kazanma varsa uzun zamandır da bu konuda düşüncelerin, hayallerin varsa bu seviyeye, istediğin şeye, hayale, irtibara veyahut da kariyere ulaşacaksın. Ama tek başına değilsin, sevdiklerinle beraber. İlerleyen süreçte kariyerinle beraber neşeli, varlıklı, bereket dolu günlerin seni beklediğini söyleyebilirim. Hayatında yükler var. Hatta bazı yüklerin oldukça ağır olduğunu görüyorum. Hayatındaki ağır yüklerden kurtulacaksın. Ve mümkün olan en kısa sürede doğru hareketle seni zorlayan bir sıkıntının üstesinden hemen geleceksin can dostum. Hayatında önem verdiğin şeyler var. Ve ortaya çıkan buradaki görüntü, neye değer veriyorsan, neye emek harcadıysan emeklerin boşa gitmeyecek. Yani mükafatını alacaksın can dostum. Ama ben böyle düşünürken ayrıca senin kafa karışıklığının da çok önde olduğunu, kafa karışıklığının had safhada olduğunu ve duygusal anlamda karmaşık bir dönem içerisinde olduğunu görüyorum. İşte yaşanan bunca olumsuzluğun Özellikle hane dışında olan bir kişinin etkisinin çok fazla olduğunu da görüyorum. Ben bu kişide çok gereksiz bir enerji akışı görüyorum ve özellikle seni ya da haneni çok etkileyen bir kişi olduğunu söyleyebilirim. Bu kişi farklı kişi. Çünkü söyledikleriyle aklından geçenleri, yaptıklarıyla düşünceleri birbirini tutmayan. Sen bu süreçte kendine, sen bu süreçte kalbine göre hareket etmelisin. Ancak tek başına kalbine göre hareket etmek içinde bulunduğun sıkıntıdan seni sıyırıp almaz. Bir yandan da mantığını devreye sokman gerekiyor. Ama başka insanların düşündüklerine göre ya da tepkilerine göre değil. Sen kendine odaklan can dostum. Şöyle fincan tabağını da göstereyim sana. Can dostum, geleceğe baktığımda gelecekte olmak istediğin yere yoğunlaşman gerektiğini söyleyebilirim. Yani sen gelecekte olmak istediğin yere, duygularının üzerine, hareketlerine, kendi hayatına yoğunlaşman gerekiyor. Özellikle kararlı olman gereken bir konu bir erkek üzerine ise bu erkek iş alanında da olsa, aşk alanında da olsa bir beyefendinin olduğunu görüyorum. Ve bu kişi sen ne kadar zor, imkansız desen de ikinizin yoluna çıkan her zorluğu sevgiyle aşıp başaracak. Zaten şu anda onun mücadelesini veriyor. Önümüzdeki ay diyebilirim. Bu ay olmazsa önümüzdeki ay niyetinde bir evlilik varsa sana bir evlilik teklifi gelebilir.
Eğer ki eski ya da gönlündeki kişi böyle uzun boylu, uzun çeneli bir kişi ise bu kişi olma ihtimali yüksek. Hayır, tarif ettiğin kişi hayatımdaki ya da sevdiğim kişi değil diyorsan yeni bir kişi. Ama bil ki çok mutlu çıkmışsın benim fincanımdan. Haneye gelecek bir ziyaretçim var. Özellikle özlem gidereceğim bir kişi, özlem duyduğum bir kişi, birlikte olduğunuzda eskiyi, geçmişi de yad edeceğiniz bir kişi. Bir şeyler geride kalmış, sanki yapamıyorsun. Başaramıyorsun, elin ayağın gitmiyor. Çünkü böyle seni sınırlayan şartlar görüyorum. İstediğin şeyleri yapamak. Hani elim kolum bağlı dersin ya. İşte o tarz bir şey. Can dostum, yaşantına baktığında, kendine baktığında hiç dedin mi üzerimde sihir, büyü, muska, efsun okunmuşluk olabilir. Üzerinde bir ağırlık var ama tabii ki sana özel. Eğer böyle bir düşüncedeysen elimi kolumu kaldıramıyorum. Dolu atıyorum, boş çekiyorum. Bir türlü mutlu olamıyorum. İsteklerime ulaşamıyorum diyorsan isteklerine ulaşmak için mutlaka üzerimde bir şey var mı? Yani normal bir bakım değil de büyü, sihir, efsun, muska var mı? Bakımı almalısın. Varsa bu kötü enerjiden, olumsuz enerjiden kurtulmalısın can dostum. Adında soyadında U ya da Ü, E harfi bulunan bir kişinin senin arkandan iş çevirdiğini, senin arkandan konuştuğunu hissediyorum. Eğer bu kişinin kim olduğunu biliyorsan, öncelikle bu kişiyi hayatından uzaklaştırmalısın. Hatta mümkünse onunla hiç iletişim kurmamalısın. Birkaç kişi var tehlikeli. Yani bu birkaç kişiye, bu insanlara dikkat etmelisin.
Evet, yaşantında bazı engeller var. Bazı engellerle karşılaşmışsın. Ama azmini, çabanı sarf ettiklerini de görmüyor değilim. Yani şanssızlığını her zaman şansa çevirmişsin. Olumsuzluklarını her zaman olumluya, kendi lehine çevirdiğini görüyorum. Başarılısın. Gerçekten başardığını görüyorum can dostum. Hayal kurmak her zaman güzeldir. Bu hepimiz için geçerlidir. Ama en güzel yaşam hayal kurmak değil, adaptasyondur. Sen de bunu iyi yapmalısın. Hangi işe el atarsan al, muhteşem sonuçlar alacağını düşünerek hareket etmelisin. Ona göre çalışmalısın. Birkaç gün içinde çok önemsediğin bir olayın aydınlığına, müjdesine kavuşacaksın. Ve ondan sonra da o yaşantın, o istediğin şey, o şanslı dönencede devam edecek. Yani huzur bulacaksın. Bu süreçte akraba ilişkilerine, akrabalara dikkat etmende fayda var. Aralarında bencil kişiler var, seni sinirlendirebilir. Dikkat etmelisin. Huzurlu bir yaşantı istiyorsan. Tam tersi, huzurlu bir iş hayatı istiyorsan iş arkadaşlarına dikkat etmelisin. İş ilişkilerine dikkat etmelisin. Çünkü seni sinirlendirebilirler. Hem dikkat et hem birazcık daha sabır diyor benim bakımım. Ama özellikle bu konuda yaşamış olduğum bir sıkıntı varsa, böyle bir sıkıntı gündemdeyse, bu sorun çözülmediği için üzülüyorsan önüne çıkacak fırsatlarda görüyorum. Zorluklara karşı dayanman, güçlü olman gerekiyor. Bunun için de özgüvenini en üst seviyede tutman gerekiyor. Güzel kapıların açılıyor, aydınlık gelişmelerin var. Eğer niyetinde bir yolculuk varsa gideceğin yerin senin için hayırlı olacağını söyleyebilirim. Ama gitmeden önce dikkatli davran, unutacağın şeyler de olacağını, yani bırakacağın, unutacağın şeyler de olduğunu görüyorum. Yanında getirmen gereken şeyler, gereken eşyalar içinde.
Üç tane birden iyi haberim var. Birincisi senden yaşça küçük, kan bağın olan bir erkekten. Bu haber evlilik, okul, bebekle ilgili olabilir. Diğer haberse sevdiğin, değer verdiğin, hatta uzun süredir görmediğin bir arkadaşın, bir dostundan olabilir. Bu kişiyle de buluşacak, görüşecek, iyi vakitler geçireceksin. Hatta daha sık birbirinizi görme şansınız olabilir. Üçüncü haberinse senin tamamen gönül işinle ilgili ve gönül işiyle ilgili beklediğinden çok daha güzel bir haber, güzel bir beklenti içine şimdiden girebilirsin. Hakkında hayırlısı olsun. Rabbim yar ve yardımcın olsun. Niyetin niyetim, dileğin dileğim olsun. Can dostlarım, geceye özel güzel bir bakım oldu. Sen de uyumlandıysan aldım kabul ettim demen yeterli. Yarın sabah her zamanki gibi 9.30'da yayındayız. Takipte kalınız, hoşça kalınız.